Anne yeni çıktın derin. Artık eve gitmen, istirahat etmen ve uyuman lazım. Anladın mı beni?
Anladım Engincan dayı. Evin önündekiler de ne ya, merak ettim.
Evin önündekiler mi? Bir, bir, bir saniye. Ben de bunları yeni görüyorum. Arkadaşlar bu evime bunları kim yolladı? Size burada Darkcurse sayesinde lütfen arkadaşlar şu anda videoyu beğenip kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah rızası için yapın şunları lütfen. Yağmur'a, senin yat arkadaşlar. Ve bunları yapan üç kişi şu anda ekranda. İsimleri Ghost Killer, Gülay Seyhan, Mert Brawl Stars.
Kesinlikle benden bir şey saklısın ya da bana bir hediye aldın değil mi Engincan?
Hayır ya, hediye mi diye almadım. Hayır neyse gel ben seni eve doğru geçirelim yani derin ya. <laughs> Senin vallahi kafan birazcık iyi.
Ya Engincan hediye aldın değil mi? Lütfen söyle bak, ben sürprizleri sevmem.
Tamam derin, merak etme. Ha, hediye aldım sana. Gel bakalım böyle, gel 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 gel.
Geliyorum Engincan, söylesene hediyeyi.
Tamam söyleyeceğim ama sen burada bekle, tamam mı?
Tamam Engincan, geleceksin değil mi?
Geleceğim geleceğim merak etme. Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya. Bir, bir saniye. Derin hediye diye kandırdım da yani merak etmesin diye. Şuna bakar mısınız ya? Evimin önüne gelmiş yani. Abbas'ın yolda bir şeyler olabilir mi diye düşünüyorum da. Yok arkadaşlar ya.
Babacığım sabahtan beri burada bunlar. Siz hastanedesiniz ya. Evet babacığım aynen öyle. Aynen öyle babacığım. Yani yaklaşık olarak on saattir evimizin önünde. Açacaktık da açamadık.
Açtıktınız açamadınız mı? Oha! Şuna bakın arkadaşlar ya. Bildiğiniz bayağı bir kutular var burada. Ah! Allah kaldıramıyorum. Ah! Kaldıramıyorum arkadaşlar ya. Şöyle alıp şuraya atamıyorum ki. Hadi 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 şöyle kaldırmam lazım, kaldırmam lazım. Ah! Ah! Şuraya attım arkadaşlar. Böyle bir saniye, bunlar da ne arkadaşlar böyle? Şurada bir kutu var. Ah! Elime aldım şöyle. Tamam çıkarttım. Hadi çok ağır çok ağır çok ağır çok ağır. Ah! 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 Arkadaşlar bayağı bir ağırdı vallahi billahi ya. <laughs> Neydi bu böyle? Sanki içinde arkadaşlar bildiğiniz hmm, bayağı bir ağır şeyler vardı. Şöyle bir içini açalım. <gasps> Bunlar da ne? Güvenlik kameraları var arkadaşlar buralarda. Ondan sonra burada izlemek için bir tane monitörü var. Yani bilgisayar monitörü gibi bir şey arkadaşlar. Bu bağlanıyor bunlara. Burada da arkadaşlar ultra kameralar var. Ve arkadaşlar video kamerası. Ve burada arkadaşlar eski tarz bir fotoğraf kamerası var. Bunlar da ne böyle? Bir de telefon var arkadaşlar bunları kontrol etmek için. Ayrıca arkadaşlar bir de çantaları var. Oha arkadaşlar bunlar da ne böyle Darkcurse sayısı. Bunları evime kim yolladı? Olamaz ya. Kesinlikle Abbas bana bunları yolladı ya. Kesinlikle Abbas bana bunları yolladı. Ya da yanlışlıkla falan da gelmiş olabilir diyeceğim de. Yok arkadaşlar yanlışlıkla falan geleceğini düşünmüyorum. Her neyse bunları eve taşımam lazım. Allah Allah. Hadi arkadaşlar taşıyacağım taşıyacağım taşıyacağım. Çocuklara göstermeden gitmem lazım hemen yukarı kata arkadaşlar. Ve bunları tekrar açmam lazım.
Babacığım ne gelmiş? Evet babacığım bize de göster, merak ediyoruz. Babacığım gösterecek misin?
Ha göstereceğim çocuklar, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle şunları açalım arkadaşlar. <gasps> Gerçekten arkadaşlar değerli şeyler var. Şunları hemen şöyle şuraya koyacağım. Arkadaşlar şöyle şunları test edeceğim. Bakalım nasıl şeylermiş. Arkadaşlar bir tane kamerayı buraya koyuyorum Darkcurse sayesi. Şöyle arkadaşlar bunu işaretledim buradan. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Birinci kameramızı açtık. <gasps> Çalışıyor arkadaşlar, mükemmel. Burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten şey arkadaşlar bayağı bir güzel kameralar bunlar. Her neyse bunlar arkadaşlar ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Size arkadaşlar birazcık derinden ben bu aralar şüphelen şüpheleniyorum yani beni aldattığına falan. Yani seninle benziyor biliyorsunuz ki. Acaba senin olabilir mi? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumlarda kalp atacağım Darkcurse sayesi, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım yorumlarda yazın. Vallahi bak hepiniz yorumlarda teker teker kalp atacağım. Kanalımıza abone olacağım arkadaşlar. Ayrıca Darkcurse sayesi abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve şu anda da videoyu beğenmezseniz gerçekten de çok üzülürüm arkadaşlar. Videoyu beğenin şu anda. Hadi arkadaşlar yapın yapmamı istiyorsanız şu anda.
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Ab Abbas sen ne yapıyorsun burada Allah Allah ya? Olamaz. Bir dakika şu kutuyu şöyle koymam lazım. Tamamdır.
Ne kutusu kardeşim, ne saklıyorsun benden, çabuk söyle.
Abbas hiç kimseden bir şey bana saklım yok yani.
<laughs> Ben e, bir şey saklamam ki.
Kardeşim arkanda da bir şey var ya, bak kesinlikle bir şey saklıyorsun benden, kesinlikle.
Hayır Abbas, hiçbir şey saklamıyorum kardeşim. Hiçbir şey saklamıyorum. Hadi git bakalım sen aşağıya.
Neden gideyim oğlum, yanında kalacağım.
Hayır Abbas, kalmanı falan istemiyorum. Ee, aslında arkadaşlar Abbas bana bu konuda yardım eder Darkcurse ailesi. Ama arkadaşlar ona güvenemiyorum ki. Of arkadaşlar ya. Of Abbas ya. Sana bu konuda güvenemiyorum işte kardeşim.
Neden güvenemiyorsun anlamıyorum, söyle işte kardeşim. Güvenebilirsin bana, merak etme.
Hayır Abbas ya, güvenemem kardeşim. Hiç de güvenemem de biliyor musun? Sen beni yarı yolda falan bırakıyorsun yani.
Bırakmayacağım, söz veriyorum.
Gerçekten mi, söz mü? Sen şimdi gerçek Abbas'ın değil mi?
Evet kardeşim, gerçek Abbas'ım.
Tamam kardeşim, gerçek Abbas'ına söyleyeceğim. Bak kardeşim, burada iki tane monitör var. yirmi üç tane de kameram var. Bir de video kamerası, fotoğraf kamerası ve burada kardeşim bunları kontrol etmek için gereken cihazlar var.
Eee bunları ne yapacaksın?
Kardeşim derini izleyeceğim, ondan şüpheleniyorum.
Sen ciddi misin?
Evet kardeşim, hiç olmadığım kadarıyla. Yardım edecek misin yoksa etmeyecek misin?
Eee Evet kardeşim, edeceğim.
Edeceksin değil mi? Bas kardeşim, gir muhabbete gir, ona öyle kardeşim.
Tamam kardeşim, oyalayacağım, sen gide koy hadi, çalıyorum kapıyı. Ey Derin, içeride misin? Hemen geliyorum, bir saniye.
Allah'ım yerim hemen geliyor arkadaşlar. Şimdi Darkcurse sayesinde yapmam lazım. Bu eve gitmem lazım arkadaşlar. Büyük arkattan hemen onun balkonuna falan atmam lazım. Banyosundan gireceğim arkadaşlar. Banyosunun kapısını genelde kilitlemiyor yani derin. Her neyse. Şöyle şurayı açtım. Tamamdır. Hadi arkadaşlar, bismillahirrahmanirrahim. Atlayacağım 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 atlayacağım. Hadi ah! Atlayabildim arkadaşlar. Muhteşem. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, kapı şu anda açık ve şöyle kapıyı açtım, içeriye girdim. Mükemmel arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle sessiz olmadan arkadaşlar şimdi şey yapmam lazım.
Ya şey, ben seninle bir konu hakkında konuşmak istiyordum ya Derin, müsait misin? Evet ya müsaitim, ne oldu ki?
Tamamdır arkadaşlar. Abbas onu güzel bir şekilde şu anda oyalıyor. Çiçeğin arkasına bir tane kamera koydum arkadaşlar. Sakın da bak izlerimiz yazmayın he. Banyosuna şöyle koyalım arkadaşlar bir tane kamera. Tamam. Hatta şöyle bir tane yukarıya çipli kamera koyalım arkadaşlar. Mükemmel Darkcurse sayısı. Mükemmel vallahi billahi. Şöyle arkadaşlar kıyafet odasına koyalım şöyle. Nereye koyabiliriz burada bir yere? Buraya bir yere koyamayız ki. Yer yok arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım yatak odasına, tamam. Bir tane üstten koyacağım arkadaşlar şöyle, tamamdır. Bunun yanına da şöyle bir koyabilir miyim? Aslında şunun yanında hiç gözükmez arkadaşlar. Hop tamamdır vallahi billahi. Bir de şöyle arkadaşlar şuradan şöyle çekmesini istediğim bir kamera lazım. Tamam. Ee, araya bir tane sığıştırabiliriz arkadaşlar. Tamam vallahi mükemmel. Şimdi aşağı geçmem lazım. Sessizce arkadaşlar. Hadi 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 şöyle şöyle geç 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 geç. Hadi adımlarımla sessiz olmam lazım. Sessiz olmam lazım.
Yani yani ya. <laughs> Tabii tabii tabii, öyle şeyler olabiliyor. Yani ben de seninle birlikte o konu hakkında konuşacaktım. Engincan genelde hiçbir sevgilisini sevmiyor.
He sevmiyor Abbas. Vallahi oynamak için dediği şu yalanlara bakın. Benim aramı bozmaya çalışıyor yoksa ya. <laughs> Vallahi Abbas sana da hiçbir konuda güvenilmiyor. Her neyse arkadaşlar, kameraları şöyle tamam yerleştirdim. Mükemmel. Şöyle bir tane de şu çiçeğin arkasına, tamamdır, mükemmel oldu. Lan arkadaşlar şöyle banyodan geldim, kapattım kapıyı arkadaşlar. Şöyle şuradan kapıyı açtım. Tekrardan buraya atlayacağım. Tamamdır.
Ya beni rahatsız etme diyorum işte ya. Yürü git başımdan Abbas. Tamam tamam gidiyorum ya, Allah Allah gidiyorum.
Heh, Abbas arkadaşlar oynamayı çok iyi bir şekilde başardı Darkcurse Ailesi. Çok iyi bir şekilde başardı. Muhteşem arkadaşlar. Muhteşem Darkcurse Ailesi. Oh be. Tamamdır, burada kaç kameramız var? Burada hiç kameramız yok arkadaşlar. Tamam. Tamam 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 tamam. Her şey hazır arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken eve gidip kameralar birlikte izlemek. Hadi gel Abbas, gel gel.
Geliyorum kardeşim.
Gel Abbas, gel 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 gel. Yukarı katta bekliyorum seni.
Geliyorum kardeşim. Babacım nereye?
Gelmeyin çocuklar, sakın ama sakın gelmeyin. Tamamdır arkadaşlar. Kameraları izlemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Sabırsızlanıyorum.
Arkadaşlar sütlü kurabiye gerçekten çok güzel Darkcurse ailesi. Şimdi tek yapmam gereken Ay birazcık <laughs> osurdum mu arkadaşlar acaba ya? Her neyse. Yok ya, öyle bir şey yapmadım ben kesinlikle. Şöyle arkadaşlar boşları şöyle koyalım. Yukarıya çıkacağım. Bir birazcık arkadaşlar banyo yapacağım. Çünkü yani birazcık uyumak için arkadaşlar vücudumu böyle bir detoks etmem lazım gerçekten de. Mayışması lazım yani. Her neyse şöyle gidelim arkadaşlar, banyomuzun suyuna bakalım. Oo, mükemmel gözüküyor arkadaşlar vallahi billahi. Ama tek eksikler şampuan galiba. Neyse arkadaşlar onu da neyse bir çözeceğim biliyorum. İçine sabun mabun atarız, köpürtürüz yani. Çok güzel bir arkadaşlar. Jacuzzi'mde banyo yapacağım burada. Jacuzzi değil de küvetimde yani arkadaşlar. Her neyse şöyle banyoda kendime bakayım şöyle. Oo, mükemmel gözüküyorum vallahi billahi. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Tamamdır. Kıyafetlerimizi şöyle şuraya koyalım arkadaşlar, çıkartalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken şöyle banyoya girmek. Oh oh vallahi billahi güzel bir şekilde yıkanacağım arkadaşlar vallahi billahi. Şöyle arkadaşlar hatta burada uyurum. Müzik falan açarım yani gerçekten de. Ha, müzik açabilirim doğru. Tabii ki de ya. Buradan arkadaşlar müzik açmamak için gereken bir alet var. Oh tamamdır arkadaşlar vallahi billahi. Buraya da görmüşsünüz, bunu koydum buraya. Hop açtım. Oh vallahi muhteşem arkadaşlar ya. Bildiğiniz çok güzel bir şekilde banyo yapıyorum burada. Uyuyor falan kalabilirim arkadaşlar gerçekten de. Ah, birazcık da şöyle yıkanmaya devam edeyim. Hadi oğlum açsana şu kameraları.
Tamam Abbas, açıyorum bir saniye ya. Sen aslında gitsen iyi olacak kardeşim.
Neden oğlum? Ben de bir planda vardım. Ben de görmek istiyorum.
Kardeşim bak, aldatıyorsa sadece ben bilmeyeyim, tamam mı? Sen bilmemelisin. Sen ortalığı karıştırırsın yani.
Hayır kardeşim, karıştırmam.
Karıştırırsın dedim Abbas.
Karıştırmam derim.
Karıştırırsın dedim Abbas, tamam mı? Aptal aptal kelimelerle bana bak laf dalışına falan girip durma, tamam mı kardeşim? Lütfen seni kırmak istemiyorum. Seni üzmek istemiyorum. Her neyse Abbas. Şöyle bakarım birinci kamera. Ha, tamam burası. İkinci, üçüncü, bir, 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 bir saniye arkadaşlar. Bu, bu buradan müzik sesi falan geliyor. Ne oluyor Darkcurse ailesi? Olamaz arkadaşlar.
Lay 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 lay. Bıcı bıcı yaparım. Vallahi çok güzel. Mis gibi banyo arkadaşlar. Bayılıyorum banyo.
Bir, bir, bir saniye arkadaşlar. Bu, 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 banyo mu? Bir saniye. Yok artık arkadaşlar. Aa, Abbas'ı falan da görebilirim oradan.
Kardeşim ne oluyor göstersene.
Sus Abbas bir dakika ya, sus kardeşim. Burada müzik sesinden duyamıyorum zaten seni. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu odada bildiğiniz banyo yapıyor yani.
Oh mis gibi su vallahi billahi. Burada yıkanmak gibisi yok gerçekten de. Maşallah güzel yani şu. Oğlum bana bu evi verdiğin için çok teşekkür ederim.
Olamaz arkadaşlar. Olamaz Darkcurse ailesi. Ben bir, çok, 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 çok büyük bir hata yaptım.
Ne yaptı kardeşim?
Kardeşim galiba banyodaydı. Ben onu aldattığını düşündüm ama beni aldatmıyormuş arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Olamaz ya, gerçek kafam, gerçek kafam.
Kardeşim?
Hayır Abbas, iyi değilim kardeşim. Gidip ondan özür dilemem lazım.
Neden kardeşim?
Çünkü Abbas ben büyük bir hata yaptım kardeşim. Gerçekten de hem de bayağı büyük bir hata yaptım.
Ne hatası oğlum söylesene.
Kardeşim.
Yüzüme bak diyorum sana, yüzüme.
Bakıyorum Abbas, tamam. Gerçekten büyük bir hataydı kardeşim. Onun gittim yani beni aldattığını düşündüm. Eski sevgilisi vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Onu belki çağırabileceğini düşündüm. Çünkü evde tek, tek başına kalıyor kardeşim.
Tamam kardeşim merak etme. Olay çözüldü mü?
Çözüldü Abbas.
Heh iyi o zaman kardeşim. Ağlatıyor muymuş?
Hayır Abbas, aldatmıyormuş.
Ver şu kamerayı.
E, Verdim Abbas.
Al kardeşim şimdi üstüne şöyle bir basarım.
Hayır dur, bakmak istiyorum daha fazla ya. Ben bakmak istiyorum. Acaba evde başka şeyler yapabilir. O yüzden dedim.
Ha, <laughs> sadece banyo değil yani.
Eee orasını boş ver kardeşim ya. Orada bakmak istemiyorum yani. Başka odaları falan kontrol etmek istiyorum ben.
Tamam kardeşim öyle yap ya. Her neyse içi rahat olsun da yeter vallahi.
Evet Abbas, aynı öyle kardeşim vallahi billahi ya. Aynı öyle gerçekten de. on üç, on dörde bakalım arkadaşlar. on beşe bakalım. Normal gibi gözüküyor. Aslı arkadaşlar ben gerçekten de büyük bir hata yaptım Abbas ya. Hepsinin yüzünden, tamam mı? Hepsinin yüzünden. Sen verdin bana bu fikri.
Hayır ben vermedim.
Sen verdin Abbas. Allah'ım benim. Gideceğim şimdi özür dileyeceğim Darkcurse ailesi. Dilemeli miyim yoksa dilememeli miyim? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hadi bakalım görüşürüz.